Oldu mu?
Güzel güzel.
Kesin eminsin değil mi bak sonra?
Biz geldik.
Ha?
Ya.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bak hemen tanıştırayım. Zeynep, Murat.
Merhaba.
Merhaba.
Çocukluk arkadaşlarım. Biz o zamanlar üç kişilik bir çeteydik. Mahalleyi birbirine katardık. O kadar eskiyiz ki ne zaman tanıştığımızı bile hatırlamıyorum ben. Kenan da benim master'dan arkadaşım. Sinem'le de bizi o tanıştırdı zaten. Ayrıca kendisi de Sinem'in nikah şahidi olur. Kardeşimdir yani.
Aynı takımdanız demek.
Ha evet öyle.
Ya Taylan ne acayip ya. Çocukken buranın bahçesinde oyunlar oynardık. Şimdi siz burada evleniyorsunuz.
Evet ya. Bak Kenan, bak duydun mu? Ya abi başımın etini yedi ya. Yok düğünü New York'ta yapalım, yok Bali'de yapalım. Ben söyledim. Ben doğduğum, büyüdüğüm mahallede yapmak istiyorum düğünü dedim ya.
Yani Taylan'ın bu mahalli meraklarından kurtulamıyoruz.
Bizim mahalle size biraz folklorik geldi galiba.
Estağfurullah. Ben hani dünyada bu kadar çok alternatif varken insanın doğduğu mahallede evlenmesi bana biraz tuhaf geldi o kadar. Ben geleceğe inanırım. Geçmişe değil.
Hafızası olmayan rüya göremez.
Hafıza çoğu zaman yanıltıcı olabilir ama değil mi?
Gençler, kestik. Ya düğün eleştirilerinizi en azından bizim düğün üstünden yapmasanız. Malum gelin gergin, hem daha nikah da kıymadık. Evet de demedi ha. Ha?
Bence de.
Kenan Bey, aracınızı otoparka almamız lazım.
Tabii.
Giriş çıkışı engelliyormuş.
Tabii tabii.
O kapıdaki kamyonet sizin miydi?
Gelini, damadı ve şahitleri nikah masasına davet ediyorum.
Bizi çağırıyorlar. Ee, artık bayılırsam tutarsın. Tamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Çiçeğimi alayım ben.
Hadi bakalım.
Hadi.
Seni hangi yıldız gönderdi? Hoş geldin canım şu gönlüme. Seni yıllarca aramıştım. Anlamsız bomboş o gözlerde.
Nerede görülmüş nikah şahidinin gelinden daha çok parladığı Gülnaz abla. Vallahi tarihe geçecek bu düğün.
Aşkın mevsimi olmaz ki. Aşkın mevsimi olmaz ki. Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine.
Değerli konuklar, bu mutlu geceye hoş geldiniz.
Bir daha düşer miyiz ki sevdanın gölgesine?
Gelin hanım, adınız soyadınız.
Sinem Deniz.
Damat bey, adınız soyadınız.
Taylan Çınarlı.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Siz Sayın Sinem Deniz, Sayın Taylan Çınarlı'yı hiç kimsenin baskı ve etkisi olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Taylan Çınarlı, Sayın Sinem Deniz'i hiç kimsenin baskı ve etkisi olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de medeni yasanın ve belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum.
Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine. Bir daha düşer miyiz ki bilmem
Buyurun.
Teşekkür ederim.
sevdanın böylesine.
Hadi bitti mahalleye ızdırabın.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler. Bas bas ayağına.
Sen bas. Taylan, Taylan.
Ayağına bas bas bas.
Hayır.
Seni hangi yıldız gönderdi?
Tebrik ederim.
Hoş geldin canım şu gönlüme. Seni yıllarca aramıştım.
Hadi bir fotoğraf çekelim hadi.
Anlamsız bomboş o gözlerde.
Bana değil, objektife bakacaksın.
Zamanı değil deme bana.
Sen şimdi benim ağzımın payını veremedin diye kendi kendini yiyeceksin değil mi bütün akşam?
Aşkın mevsimi olmaz ki. Aşkın mevsimi olmaz ki.
Bize müsaade.
Seni ben içime öyle beklemişim ki ölümün nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine. Bir daha düşer miyiz ki bilmem sevdanın böylesine. Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine.